İran'ın Faraşbent bölgesinde yaşayan Amu Hacı, birçok insanın ilgisini çeken bir yaşam sürüyordu. 60 yıldan uzun süredir banyo yapmayan adam, su ve sabuna dokunmak istemiyordu. İran medyasının bildirdiğine göre, birkaç ay önce çevre halkı tarafından yıkanmaya çalışıldıktan sonra, dünyanın en kirli adamı, 94 yaşında hayatını kaybetti. Yarım asırdan uzun süredir yıkanmayan Amu Hacı, pazar günü Dejgah köyünde öldü. Köylülerin evinde ölü olarak bulduğu adam, uzun zamandır temizlenmek istemiyordu. Oldukça kirli bir yaşam süren Amu Hacı, aynı zamanda tıraş da olmuyordu. Eğer yıkanırsa hasta olacağına inandığı söylenen adam, köyde birlikte yaşadığı köylülerin anlattığına göre, aşk acısından sonra ortaya çıktığı düşünülüyor. Aynı zamanda beslenme stilinde de oldukça garip bir seçim yapan Hacı, hayvan leşleriyle besleniyor ve hayvan gübrelerinden yaptığı pipoyu içiyordu. 2013 yılında ise, Amu Hacı'nın Garip Hayatı adlı kısa bir belgesel film çekilmişti. Tüm dünya medyasına sık sık konu alan yaşlı adam, birçok insanın ilgisini çekiyordu. Yaşam şartlarındaki hijyen eksikliğine rağmen uzun yaşlara kadar gelmesi, şaşkınlık uyandıran bir konu. Pazar günü evinde ölü olarak bulunan Amu Hacı'nın ölüm sebebi hakkında ise hala net bir açıklama gelmedi.